Bir ömür bize taksit ödemeyi kabul ediyor musunuz diye bir şey imza attık ve bize verdiler. Bu şekilde veriyorlar.
Ben vazgeçtim. Araba sürmeyeceğim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bana şans dileyin.
Camı nasıl kapatıyoruz? O kadar bilmiyorum ki şeyini.
Sana bırakayım mı? Sağ arka camı açtın şu an. Şimdi sol arka camı açtın.
Bu fren değil mi? Bu gaz dışı fren.
Dur. Sana anlatırken unuttum, benim hatam. El frenini indirmedik.
Aşkım.
Frene bas ayağın.
Aa, ben hiç aynalara bakmıyordum.
Çünkü kadın olduğu için düşeceğim. <laughs> Kadınlığın şanındandır.
Aşkım aşk olsun. Ben küstüm.
Şey diyeceğim, dur.
İniyorum. Selamlar kaliteli YouTube izleyicileri. Bugün sizinle <laughs> yoruldun mu?
Biraz keko pozumu çok sürdüremedim ama. <laughs> Alışkın olmayan vücutta kekoluk durmuyor.
Alışkın değil uzun kekola. Videomuzun konusu ne?
Videomuzun konusu arabamızı aldık.
Canım kocam.
Öyle ne diyeyim de. <laughs>
Türkiye'deki her yeni evlenen çift gibi biz de bütün sülalenin desteğini birleştirip üstüne kredi çekip toparlayıp bir tane Clio aldık.
Evet, ikinci el bir Clio aldık. Karımın sağ olsun biriktirdikleri falan da vardı. Artı her düğün sonrası şey gibi gelenektir.
Aşkım benim.
Üzerine de bir ömür bize taksit ödemeyi kabul ediyor musunuz diye bir şey imza attık ve bize verdiler. Bu şekilde veriyorlar. Bu bir araba inceleme videosu olmayacak. Çünkü bu bir eğlence kanalı.
Hı hı.
Eğleneceğiz sadece. Tabii ki eğlenirken de Otoplus'tan araba alma sürecinden bahsedeceğiz birazcık.
Hı hı.
Neler yaşadık bunlardan bahsedeceğiz. Hatta hemen girebiliriz bence Otoplus sürecine.
Aynen, başlayalım bebeğim.
Öncelikle bence bu şekilde kurumsal bir yerden araba almak çok zevkli. Herkese şiddetle öneririm. İkinci el araba alıyorsanız çünkü sahibinden bakıyorsun, ilginç ilginç insanlarla telefonda diyalog kuruyorsun, anlaşıyorsun, anlaşamıyorsun, yalan söylüyor, bir sürü yol gidiyorsun. Bunların hepsinden kurtarıyor. Ben bu açıdan, aynen öyle.
Ekspere sokuyorsun, farklı bir araba çıkıyor. O bile çok görülüyormuş.
Bunlardan kurtardığı için bile bence muhteşem bir sistem olarak ben görüyorum Otoplus'ı.
Yani bilmiyorum, her şeyi internetten alan birileri olarak showroom'u çok güzeldi. Arabaları koymuşlar. Bizi de bıraktılar istediğiniz gibi bakabilirsiniz diye.
Hı hı.
Tek tek girdik, baktık, oturduk.
O hem güzel hem kötü bu arada. İlk içeri girdiğimizde bize buyurun dediler, açtılar showroom, böyle kendin geziyorsun. Arabaların kapıları açık, oturuyorsun, istediğin gibi kurcalıyorsun.
Hı hı.
Ben hem yanımıza birisi anlatsın isterdim hem de bir yandan özgür olmak güzel bir şey açıkçası.
Aslında yazıyordu üstünde fiyatı, bütün özellikleri, pek çok şey yazıyordu.
Evet, şurasında yapıştırıyorlar, her şey yazıyor.
Hı hı.
Kilometresi, özellikleri. Bu arada ben hastayım. Sesim çok garip geliyor biliyorum. Cebimde karımın arılı selpa ile yaşıyorum.
Yine de videomuzu çok geciktirmek istemedik.
Burnum şiş.
Videonun devamında aslında bir de şundan bahsedelim. Asıl videoda yapmak istediğimiz, benim ehliyetim var. Yaklaşık 2,5-3 yıl kadar oluyor. Manuel ehliyeti almıştım ama ondan sonra çok bir çalışma fırsatım olmadı. Kendi arabamda olmayınca. Aslında biraz bugün eşim bana araba kullanmayı tekrar bir hatırlatacak, öğretecek.
Hı hı.
Bakalım sinir krizi mi geçiriyor? Çıkışta boşanmaya mı gidiyoruz?
Asla. Asla.
<laughs> Ben vazgeçtim. Ben vazgeçtim.
Araba sürmeyeceğim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bana şans dileyin. <laughs>
Mikrofonu ters tarafa takmışım. Hemen şunu değiştireyim.
Evet Hicret Hanım, heyecanlı mısınız? Uf, çok güzel gözüküyorsun güneşte bu arada.
Teşekkür ederim canım, çok tatlısın. O senin tatlılığın, senin güzelliğin.
Camı kapat istersen. Şeye ses gelmesin.
Camı nasıl kapatıyoruz? O kadar bilmiyorum ki şeyini.
Sana bırakayım da. Sağ arka camı açtın şu an. Şimdi sol arka camı açtın. Şimdi sağ camımı açtım benim. Heh. 4 şansım vardı ve 4.
Son şans. <laughs>
denemende yaptın. Olsun. <laughs>
Şanssız biriyim, belli oluyor değil mi? <laughs>
Şans mı diyoruz?
Evet. Yolu göremiyorum bu şekilde.
Tamam.
Böyle sadece
Tamam, şimdi önce
gökyüzünü görebiliyorum. Koltuğumu ayarlamalıyız. Koltuğu şöyle.
motorumuzu kapat. Sanda uzat kollarını böyle dümdüz karşıya kadar. Çok yaklaşmışsın. Böyle sürmek zorunda kalacaksın. İyi manevra yapamazsın.
Ama ben yakın seviyorum.
Daha çok hata yaparsın bence.
Tamam. Ne yap? İndireceğim mi?
Biraz geri gel. Yok, geri geleceksin. Uzat kolunu. Tut direksiyonu. Şöyle mesela tek elle şunu rahatça yapabilir misin sen? Çünkü yakınsa yapamazsın.
Hayatım, bu şovlara ihtiyacım yok.
Böyle kullanmak zorunda. Tamam, onu yapmasan da şöyle araba kullanamazsın. Ya bak, döndüremiyorum daha fazla.
Ben şöyle kullanıyorum.
Bak görüyor musun? Bak kolum dönmüyor. Şöyle olacaksın ki dönsün.
Tamam. Rahat.
Kolların çok rahat bir pozisyonda olması lazım. Heh. Tamam, şimdi yine çok şey, yani alıştığın ayarda olsun bence, yine çok detaya girmeyelim.
Çok sıcak.
Ayağını frene basılı tut.
Bu fren değil mi? Bu gaz dışı fren.
Şaka yaptın sana lütfen. <laughs> Şakaydı değil mi bu? <laughs> Neyse bir şey olmaz. Tamam, o gaz o fren işte.
Şöyle söyleyeyim bak. Ehliyet sınavına girecektim son gün. Hoca şey yapıyor. Hoca sürekli frenle gazı karıştırma şakası yapıyordum. Biliyorsun değil mi bak fren burada, gaz burada, debriyaj burada yapıyordu adam tekrar tekrar.
Heh.
Ama bazen gerçekten karıştırıyordum.
Tamam. Frenin sonuna kadar bas.
Ama bu çok az basılıyor.
Çünkü şu anda daha araba çalışmadığı için birazdan açılacak o.
Bu kadar mı basılıyor? Tamam. Çok garip.
Motorumuzu start diyebiliriz. Onun içinde hidrolik şeyi var ya, o hidrolik doluyor, sertleşiyor.
Açıldı. İtiyorum full.
Ha, sonuna kadar bas.
Her şeyi söylemen gerekiyor, tamam mı?
Her şeyi söyleyeceğim karım.
Heh.
Mikrofonlarımıza son kez bakalım.
Çok korkuyorum.
Tamamdır, tamamdır. Şimdi
<laughs> Ağlıyorum.
vitesi mandalına basarak, her seferinde mandalına bas bu arada.
Kedi tüyünü üfleyeyim.
Öyle öğrenmede hiçbir sıkıntı yok.
Neye getireceğim?
D'ye getireceksin, yani ileri.
D oldu bu.
Ekrandan ortadan görebilirsin. Bak neydi? D oldu.
Şimdi frenden yavaş yavaş çekeceğim.
Frenden çektiğinden gitmeye başlayacak. Sadece frenden çek ayağını. Yavaşça çekmene gerek yok. Tamamen çek. Bu otomatik çünkü durum şey yapmaz. İstop etmez.
Gitmiyor.
Demek ki biraz eğim var. Çok azıcık gaza dokun hafifçe.
Biraz daha. Dur. Sana anlatırken unuttum. Benim hatam. El frenini indirmedik.
Aşkım.
Frene bas, ayağını tamamen öyle indir. Çünkü indir. Birazcık basılı tut, biraz yukarı sonra aşağı. Ben yapayım mı? Gittiğimiz için iyice sıkıştı çünkü muhtemelen. Normalde indirirsin, o kadar sert değil.
Frenden ayağımı çekiyorum.
Çek yavaşça gitmeye başlayacak bu sefer. Heh. Biraz böyle bir git.
Ya yavaş gidiyorum.
Bu rolanti hızı.
Özlemişim araba sürmeyi. Bunu birinci saniyede söylemem.
Özlenen bir şey ama gerçekten ya. Benim de bu arada arkadaşlar 19 ya da 20 yaşından beri, şu an 31 yaşındayım. 32 olacağım bu sene.
Ben manevralarda hiç iyi değilim.
En son 19 yaşındayken arabam vardı. 19-20 yaşındayken. Şuradan girelim sağdan.
Buraya mı? Orası çok dar.
Aha.
Oraya nasıl gireceğim?
Tamam oraya girme girme girme, dur dur. Sola dön.
Bu tarafa gireceğim.
Ha, dön.
Ama sen parkuru değiştirdin. Buradan git demiştin.
Evet yok ben karıştırdım. Tamam ben karıştırdım. Böyle
Aşağı iniyorum.
Hı hı. Oh terledim.
Çok sıcak. Dışarı
Video çekmek için klima açmıyoruz ses gelmesin size diye. Camı açmıyoruz içeri gürültü gelmesin diye. Bu arada muhteşem kullanıyorsun karım. Karım her konuda muhteşemdir bu arada zaten. O yüzden güvenim tam. Biraz çok sola yanaşıyorsun.
yokuştayım diye. Çok özgüven verici bir şey araba kullanabilmek bence.
Tabii ki de öyle. İstediğin yere gidebilme özgürlüğü veriyor insana.
Evet, kesinlikle. Ama burası dolu, insanlar var var var.
Bir şey olmaz, etrafından geçeriz.
İnsanlar bu kız ne kadar kötü kullanıyor.
Sağlı git. Biraz sağ sağ sağ. Heh, tamam. Buradan dön. Çok sola yaklaşma.
Şuradan devam mıydı?
Hı.
Tamam.
Motorlar çıkabiliyor. Dikkat et.
Motorculara küfür edecektim, biz de motorcuyuz. <laughs> Araba aldığımız ilk hafta.
Bunca yıldır <laughs> soldan yukarı.
<laughs> Nereydi? Sağa sola mıydı? Ha, soldan yukarı. Huu, 22'ye çıktım.
Arada sol aynana bak.
Aa, ben hiç aynalara bakmıyordum.
Çünkü kadın olduğu için düşeceğim. <laughs> Kadınlığın şanındandır.
Aşkım aşk olsun. Ben küstüm.
Şey diyeceğim.
İniyorum.
Dur şey diyeceğim.
Heh.
Buradan gir tekrar. Arada sol aynana bak çünkü sola çok yaklaşıyorsun. En azından tekerlerin ne kadar yakın şeye onu görürsün. Kaldırma. Yandım. Çok sıcak.
Durayım mı? Bir tur daha mı atalım?
At bir tur daha. Şuradan gir bu sefer.
Nereden gireyim?
Böyle sollu gir işte.
Tekrar yukarı.
Hı hı.
Yokuşta dur. Bak. Zaten biraz daha. Evet, frenle çalışmalıydık.
Frene. <laughs> Frene yumuşak basmalıyım.
<laughs> Ayağını frenden çek. Çekebilirsin, korkma. Otomatiğin güzelliği. Durmuyor, stop etmiyor.
Kaçmıyor.
Evet, kaçmıyor da.
Aha.
Yavaşça geri devam edebilirsin.
Sadece gaza basıyoruz. Çok iyiymiş bu ya. Gerçekten çok kolaymış.
Aha, kesinlikle. Bir daha fren yapsana.
Debriyaj diye bir şey yok. Tamam.
Tamam. Bir daha git, bir daha yap. Yani hala biraz sert çünkü freni.
Tamam.
Bu arada aşırı normal. İlk bindiğin her arabada sert fren yaparsın, sert gaz yaparsın. Çünkü hepsinin ayarı bambaşka. Alışana kadar hepsi şey yapıyor insanı açıkçası. Böyle verebilirsin istediğin gibi.
Kocamı sarsmadan tertemiz durdurdum.
Durdum. Güzeldi karım bence.
Tatlıydı. Bunu daha sık yapalım. Ara ara yapalım. İyice pekiştireyim.
Şuna baksana, bizi alıyor mu iyi? Gözüküyor mu yani her yerimiz?
Yani alıyor.
Evet, bizi izlediğiniz için, izlediğiniz çok zor bir kelime bu arada.
Bizi izlediğiniz için teşekkür. <laughs>
Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelecek, daha güzel videolar gelecek.
Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.